Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda altıncı sınıf İngilizce dersinin onuncu ünitesine ait Democracy yani demokrasi konusunun ilk çözümü testini yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz demokrasi demek siyasal denetim hakkının doğrudan doğruya halkta olduğu bir yönetim biçimi. Şimdi derse başlamadan önce böyle küçük bir uyarım var size. Lütfen bu uyarımı dikkate alın. Video oynadığı sırada videonun altında çıkan şu kısımda küçük reklamlar olacak. Bu reklamlara sadece bir kez tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Ve hemen ilk soru. Bakın ilk soruda demiş ki in Turkey, Türkiye'de anyone over eighteen can boşluk. Türkiye'de diyor arkadaşlar anyone over eighteen, on sekiz yaşın üstünde olan herhangi birisi can yapabilir boşluk. Ne yapabilir arkadaşlar? on sekiz yaşında on sekiz yaşın üstünde olan herhangi birisi Türkiye'de oy kullanabilir. Dolayısıyla buraya gelmesi gereken şık vote'dur arkadaşlar. Vote oy vermek demektir ve on sekiz yaşının üstünde olan herhangi bir kişi Türkiye'de oy kullanabilir. Bakın A'da take demiş. Take almak demek. Buraya take gelemez. B get demiş. Get yine almak demek. Edinmek demek daha doğrusu. Anyone over eighteen can get gibi bir şey anlamsız olur. Buraya get de gelemez. Take de gelemez. Research araştırma yapmak demektir. Anyone over eighteen can research diyemem buraya. Çünkü araştırmayı herkes yapabilir. Herhangi bir araştırma yapmak için on sekiz yaşın üstünde olmak gerekmez. Dolayısıyla görselden de anladığımız gibi bakın vote oy kullanmak demek. on sekiz yaşın üstünde olan herkes Türkiye'de oy kullanabilir. İkinci soru. İkinci soruda da bakın görselde ne yazıyor? Voting booth. Booth kabin arkadaşlar. Voting booth oy verme kabini. Biliyorsunuz herkes bu oy verme kabinine girer ve oyunu gizlice kullanır. Demiş ki yesterday, dün, boşluk. A very exciting day for me. Benim için çok heyecanlı bir gündü. Because, çünkü there an election in Turkey. Türkiye'de election, seçimler, seçim vardı. An election in Turkey. Türkiye'de seçim vardı. Dün diyor benim için çok heyecanlı bir gündü. Çünkü Türkiye'de seçim vardı. Şimdi arkadaşlar bakın zaman cümleci burada yesterday yani dün. O halde burada şıklara bakın. Past tense'te yani geçmiş zamanda bir yardımcı fiil arayacağım buraya. Şimdi buraya is gelmez arkadaşlar. Neden? Çünkü is, is geniş zamanın present tense'in yardımcı fiilidir. Dolayısıyla bu boşluğa is gelemez. Bakın are da gelemez. Çünkü are da geniş zamanın yani simple present tense'in yardımcı fiilidir. O halde buraya simple past tense'te gelebilecek yardımcı fiil yalnızca ve yalnızca yesterday dediği için Was olması lazım arkadaşlar. Buraya were de gelemez. Çünkü yesterday were a very exciting day diyemem. Çünkü yesterday nedir? Tekildir. Yesterday derken dün demiş oluyor. Dünler gibi bir şey değil bu. Günler gibi bir şey de değil. Yesterday dün. Dolayısıyla tekildir. Tekilde de yardımcı fiil was'dır. Yesterday was a very exciting day for me because there was, yine was gelmek zorunda buraya. Neden? An election diyor bakın. An election seçim. Ve tekildir arkadaşlar election'da. Nereden anlıyorum tekil olduğunu aynı zamanda? An kullanmış bakın. A, an, the tekil artikellerdir. Dolayısıyla an election da tekil olduğu için buraya yine tekil yardımcı fiil olan was gelmek zorundadır. Dün benim için çok heyecanlı bir gündü. Çünkü Türkiye'de seçimler vardı diyorum. Ve doğru cevap da burada B seçeneği olmuş oluyor. üç. Görsele göre cümlede boş bırakılan yere hangi ifade getirilmelidir? Bakın arkadaşlar, burada bir seçim sandığı görüyoruz. Demiş ki this is a, bu bir nedir bakın? Political party. Political party e, politika parti, yani politik parti, yani siyasi parti. Şuradan yazalım hemen. Political party demek siyasi parti demektir. Siyasi parti. Şimdi burada siyasi partiden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu olamaz. B'ye bakın, Prime Minister. Prime Minister arkadaşlar başkan, aslında başbakan. Yani biz bunu başbakan diye çevirelim. Başbakan. C ballot box. Ballot box arkadaşlar e, oy verme kutusu, oy verme sandığı. Evet, bu bir ballot box'tır. Yani oy verme sandığıdır. Ballot arkadaşlar oy vermek, box da kutu. Ballot box dediğimde oy verme kutusu, yani oy verme sandığı. National Assembly, National Assembly arkadaşlar meclis. Yani Millet Meclisi. Bu da değil tabii ki. Burada olması gereken seçenek C seçeneği. Bu bir ballot box'tır. Geldik dördüncü soruya. Dörtte diyor ki, bakın bir konuşmacı var burada. Ve diyor ki vote for me. Bana oy verin. I am planning to build a new hospital in the city. Ben şehre yeni bir hastane yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla ne istiyor bu kişi arkadaşlar? Oy istiyor. Demiş ki he is, o boşluk, and he is making a speech. Ve making a speech, konuşma yapıyor. Speech, konuşma. Şimdi biz burada bu kişinin ne olduğunu yazacağız bu boşluğa. A'da demiş ki voter. Voter seçmen arkadaşlar. Yani seçmen, oy veren kişi, değil mi? Oy veren kişi.
Bu oy veren kişi değil arkadaşlar. Oy isteyen kişi. Dolayısıyla nedir bu? Candidate'tir. Yani adaydır. Neye aday? Yönetime aday olan kişi. Artık e, ne seçimi ise bu. Milletvekili seçimi mi, Cumhurbaşkanlığı seçimi mi, Başbakanlık seçimi mi bilmiyoruz. Bu candidate'tir. Bir adaydır. C'ye bakın. A newcomer. Newcomer arkadaşlar yeni gelen. Yeni gelen ya da yeni çıkış yapan kişidir. O da değil. C'de değil. A'da değil. D'ye bakın. Anchorman. Anchorman arkadaşlar e, ana haber bültenlerinde e, sunucu, yani ana haber sunucusu. Mesela prime time'da, yani en çok izlenen saat yediden sonraki zaman diliminde orada ana haberi sunan kişiler anchorman'dır ya da anchorwoman'dır. Ana haber sunucusudur daha doğrusu. Bu da değil. Burada olması gereken seçenek dediğim gibi candidate'tir. Diyoruz ki cümlede he is a candidate and he is making a speech. O bir aday ve konuşma yapıyor diyoruz. Bakın burada da o istemiş zaten. Devam edelim. beş. beşte diyor ki woman, kadın, and man, erkek, should be, olmalı, boşluk, in a democracy. Şimdi arkadaşlar erkek ve kadın demokrasilerde eşittir. Mesleki statüsü, ekonomik durumu, sosyal şartı ne olursa olsun demokrasilerde kadın ve erkek eşittir. Tüm yurttaşlar eşittir. Dolayısıyla biz diyeceğiz ki burada kadın ve erkek eşittir. A'da demiş ki rude. Rude kaba demek arkadaşlar. Bu benim aradığım seçenek olamaz. Equal eşit. Evet, bu benim aradığım seçenektir. Boring sıkıcı. Unhappy de mutsuz. Şimdi demokrasilerde kadın ve erkek mutsuz olmalı diyemem. Sıkıcı olmalı da diyemem. Dediğim gibi demokrasilerde kadın ve erkek eşit olmalı. Women and men should be equal in a democracy. Burada doğru cevap arkadaşlar B seçeneği. Demokrasi konusunun ilk çözümü testini bu videoda bitirmiş olduk arkadaşlar. Çözümlü test iki ve diğer konuların çözümlü testleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda Konu Anla nokta com sitemizden de videolar izleyebilirsiniz. Güncel videolardan anında haberdar olmak için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir video geldiğinde anında bildirim almak için de abone ol butonunun yanındaki zil ikonuna tıklarsanız güncel videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.